Zula Türk oyunu değil. Peki ben yalan mı söylüyorum? Hayır. İşte gerçekler ortada. Sol tarafta gördüğünüz S iki oyun. Sağ tarafta gördüğünüz ise Zula. Gördüğünüz gibi satın alma menüsü. Gördüğünüz gibi diğer tarafta da satın alma menüsü. Gördüğünüz gibi tıpatıp aynısı ama Zula'daki biraz daha gelişmiş hali. Ama tıpatıp aynısı ne demek oluyor? Zula demek ki bunu çalmış. Peki nasıl mı? İşte gördüğünüz gibi burası favela haritası ve gördüğünüz gibi bu C S G O'dan alınan bir hile çalma. Gördüğünüz gibi burada Gladio'nun başlangıç yeri ve aşağı. Ne farkı var biliyor musunuz? Sadece merdivenlerin çıkış yeri tam tersi olacak. Gördüğünüz gibi tam tersi olması gerekiyor. Ama neden yaptın Zula bunu? Neden? Bir açıklaması var mı? Yok. Peki neden çaldın Zula? Neden? Bakın buradan A çıkış yeri gördüğünüz gibi aynı her şey. A çıktı gördüğünüz gibi. Orada lastikler var normalde, hatırladığınız gibi. Lastikler var burada normalde. Ee, arkadaşlar burası gördüğünüz gibi A bölgesi, bomba kurma yeri. Ve aşağısı yine yani köprü altı, köprü altı ve burası köprü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın az önce geçtiğimiz yer köprüydü arkadaşlar, bakın. Burası köprü. Buradan gidiyoruz ya B'ye, bakın gördüğünüz gibi köprü. Aynısı arkadaşlar. Hiçbir değişikliği yok. Yani bu ne demek oluyor? Zula çalıntı. Peki arkadaşlar burası neresi? Burası ise B bomba kurma yeri ve burası Zula'nın başladığı yer. Ve burası da gördüğünüz gibi yine B bomba kurma yeri. Ama sadece A, B farklı yapmışlar bu sefer burada. Burası da gördüğünüz gibi o lastiklerden ateş ettiğimiz, yani farklı olan yer, nasıl söyleyeyim? Ee, söyleyemiyorum işte. Ee, burası merdivenlerden çıktığımızda köprüyü giriş yerine girdiğimiz yer ve burası yine daha deminki aynı yer. Yani buradan lastikli olan yerden geçtiğimiz yer. Burası yine Zula'nın başladığı yer. Şimdi başka bir haritaya geçelim. Hadi bakalım. İşte burası gördüğünüz gibi bomba kurma yeri. Aynısı arkadaşlar. Aynısı. Şimdi başka bir haritaya geçelim. Arkadaşlar şimdi ise Gaziantep mülteci kampındayız. Arkadaşlar, burası ise Gaziantep mülteci kampı. İşte gördüğünüz gibi her şey aynı. Bakın sadece merdivenler ve biraz daha eski C S G O. Gördüğünüz gibi köprü alt taraf. Gördüğünüz gibi oradan baktığımız yer. Aynısı. Her şey tıpatıp aynı. Bakın burası A bomba kurma yeri. Aynı. Gördüğünüz gibi aynısı. Bakın gördüğünüz gibi buradan yine çıkılıyor. Merdivenli yer aynısı. Neden yaptın Zula? Neden? İşte evin içi. Buradan girdiğimizde B bomba kurma yerine gidiyoruz yine. Bakın gördüğünüz gibi aynı her şey geçiş. Gördüğünüz gibi burası bir değirmen. Gördüğünüz gibi aynısı. Havuz. Her şey aynı. B bomba kurma yeri. Gördüğünüz gibi her şey aynı. Ve buradan gittiğimizde işte böyle arkadaşlar. Gaziantep mülteci kampı da biz sanıyoruz ki Gaziantep mülteci kampı gerçek ve Zula yaptı. Hayır arkadaşlar. Her şeyi çalmışlar. Bakın gördüğünüz gibi her şey çalıntı. Ve her şey aynı abi. Sadece Zula geliştirmiş. Başka hiçbir emeği yok Zula'nın. Çalıntı. Yani yüzde yüz çalıntı. Bakın gördüğünüz gibi her şey aynı. Yani neden yaptın Zula, neden? Neden yaptın bunu? Bakın peki bu kadar mı? Hayır. Bakın şimdiki o Dust iki haritasına gidiyoruz. Yani Safranbolu'ya gidiyoruz. Hadi. Arkadaşlar peki burası neresi mi? İşte bizim o sandığımız Safranbolu haritası burası. Bizim sandığımız Safranbolu haritası. Gördüğünüz gibi şurası B. Yani B haritası. Şu sol taraf B. Peki neden yaptın Zula? Aynısı. A. Oradaki merdiven aslında burası. Burası normal yol ama şurası normalde merdivenli Zula'da. Ee, gördüğünüz gibi her şey aynı, sadece bazı şeyler değişik yani. O yapılan mesela şurada bir tane traktör var aslında. Ama buraya iki tane patlamış araba koymuşlar burada. Gördüğünüz gibi aynısı tıpatıp köprü altı. Burası e, Zula'nın, Zula oyuncularının başladığı yer. Buradan kestikleri yer birbirlerini. Aynısı. Aynısı işte arkadaşlar. Hemen hemen tıpkısının aynısı. Burası B. Bakın B şimdi görünce inanamayacaksınız ama her şey aynı. Gördüğünüz gibi normalde burada çıkılıyor. Ve aynısı. Hiçbir fark yok. Aynısının tıpkısının aynısı. Aynı arkadaşlar. Aynı. Hiçbir fark yok. Neden Zula? Neden? Bakın merdivenli yer iniliyor. Aynısı. Ve hiçbir fark yok. Bakın zaten anlıyorsunuz siz gördükçe. Hiçbir fark yok. Yine aynı yer, başlangıç yeri. Buradan gidiyoruz. Burası yine müze. Bizim sandığımız müze. Safranbolu haritası. İşte gördüğünüz gibi yine Zula'nın başladığı yer. Aynen böyle hızlı hızlı geçelim. İşte arkadaşlar aynısı, hiçbir fark yok. O yüzden üzülerek videoyu bitireceğim. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olsanız beni mutlu edersiniz. Gerçekten emeğe saygı duyuyorum. Neden Zula? Neden? Herkes ağlamak isteyenler ağlayabilir. Zula yalanmış her şey arkadaşlar. O yüzden görüşürüz. Bay bay.